Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Melih hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk kardeşim. Sen nasılsın? İyisin? Çok şükür.
Hamdolsun, Allah'a hamdolsun. Çok şükür iyiyiz. Şimdi sevgili izleyenler merak edecekler bu yayını neden yaptık, konusu nedir? Melih bir YouTube kanalı var. Melih Esat Açıl diye. Benim var Kanal Türkiye tabii ki. Ve dedik ki birbirimize neden destek olmuyoruz, sosyal medyada birleşmiyoruz. Takipçilerimizden isteğimiz Melih Esat'ın kanalına da abone olsunlar. Onları da desteklesinler, izlesinler, beğensinler, yorum yapsınlar. Elimize yapışmaz. Melih neler yapıyorsun?
Evet. Çok teşekkür ederim. Aynı şey benim kanalımdan gelenler için de buradan rica etmiş olayım. Biz dedik ki
Evet, bir yayın olacak. Melih'in kanalında da bir lafını böldüm ama Melih'in kanalında da bir yayın olacak.
Estağfurullah.
O yayında da ben varım. Burada da Melih var. İki bölümden oluşacak inşallah. Buyur Melih.
Eyvallah. Valla işte son dönemde röportajlar yapıyoruz. İşte yerli ve milli duruş sergilemeye çalışıyoruz. Algılara karşı sen sokakta, ben burada karşılıklı bunları mücadele etmeye çalışıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Birçok da işte senin 100 bini geçti. Maşallahın var. Dedik birbirimize bir destek olalım. Hem telefonda sürekli görüşüyoruz ama sosyal medyada aslında kitlesi birbirine en yakın kitle sayılabilecek kitledeyiz.
Evet.
Aşağıda ben de link bırakacağım. Mert Armağan da bırakacak. Sizlerden ricamız ne kadar çok kişi giderse aynı şey benim kanalımdan gelenler için de birbirimize destek olalım. İki genciz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. İkimiz de genciz. Mert sokaklarda yani bazen diyor ki totem dondu işte Melih'im bilmem ne, diyorum ki dikkat et kardeşim bilmem. O bana diyor ya sen şununla görüştün bununla görüşelim bilmem ne. Yani hep böyle bir etkileşim halindeyiz. Birçok kişi birbirini çekemez ama biz elhamdülillah Müslüman olduğumuz için kardeşiz.
Eyvallah.
Ayet-i kerimenin tecellisi. Onu uymaya çalışıyoruz. Sizlerden de iki genç olarak bunu söylüyoruz. Şimdi de Mert Armağan'ın o meşhur moderatörlüğünde <laughs> sevgili Ekrem Başkan'ın kitaplığını konuşacağız, kütüphanesini konuşacağız ki yani bu sadece bir destek şeyi olmasın. Bir konumuz vardı. Dedik ki birlikte işleyelim. Benim kanalda da Mert Armağan'ın sokak röportajlarında o merak ettiğiniz ilginç anlarını bize anlatacak. Hemen şu anda yayında zaten aynı anda yayına sokacağız iki kanalda da videoları. Şimdi başlayalım inşallah Mert'im.
Bugün yapacağız.
Bismillah.
Yani şu anda günlerden cuma, bugün yayınlayacağız değil mi?
Evet, evet.
Bugün yayınlayalım onu.
Evet, beraber şu an yayındadır hatta. Şu an akşam saati izleyenler.
Evet, şu an izleyicilerimiz izliyor. Evet, sorularımıza geçelim isterseniz sevgili izleyenler.
Evet. Geçelim.
Melih de hazırsa bu programda ben soruyorum.
Evet.
Diğer Melih'in kanalında da Melih soracak. Bugün soruları ben sorarım.
Aynen öyle.
Melih bakalım, kolay gelsin. Evet Melih, şimdi senin her zaman masa başına oturup da çıldırdığını biliyorum. Psikolojik olarak kendini böyle içine artık böyle sinirlenmiş. Ya ben bunu nasıl konuşacağım, bu rezilliği nasıl gündeme getireceğim diye içini yediğini biliyorum.
Evet.
Biraz önce bahsetmiş olduğun o sosyal medyada birbirimize, evet bazıları birbirlerini çekemezler ama biz hiç öyle değiliz. Hiç o enerjiyi yakalamadık.
Evet.
Her zaman telefonlarımızı açtık.
Sen bir ara bir, sen bir ara bir.
Diyebilirim. Bir ara <laughs> bir ulaşamamazlık olmuştu ama.
Bak ben anlatacağım. Senden bir yaş büyüklüğün verdiği o şeyle anlatacağım.
Buyur, buyur.
Bir ara yok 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 şey değil.
Ha.
Sağ olsun ben hastayken bir küçük bir şey oldu aramızda. Benim tabii haberim yok. Hani daha tavşan daha küsmüş, dağın haberi yok derler ya. Ya arkadaş bir ara bizim Mert'in röportajını paylaştım. Röportajdan önce şurayı duymamış. Ben demiştim ki röportajda hala duruyor orada. Mert'im ellerine sağlık kardeşim, yüreğine sağlık falan demişim. Röportajda da YouTube'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer tam bir şekilde yüklerseniz YouTube onu geri plana atıyor. Yani isterseniz başka bir televizyon kanalından alın, başka ABC kanalından alın. Ben de iyice yakınlaştırdım ki asıl yer gözüksün. Ama ondan önce de dedim ki Mert'im, kardeşim, ellerine yüreğine sağlık dedim. Arkadaş da alınmış. Neye alınmış? Efendim logoyu kesmiş. Mesela bana da şey yapsa, hani ben gözükmeyecek olsam ben de alınabilirim. Çünkü emek veriyorsun, tamam eyvallah, ama orayı dinlememiş. Gel gelelim işte hasta olduk falan aradı. Hadi o zaman ben de açmadım. Çünkü ben onu 10 kez aradım. O kendisi biliyor zaten.
Eyvallah.
Aradı. Ya dedim sen bana küstün değil mi? Ya birader böyle böyle. Dedim ki böyle aa ulan özür dilerim. Yani o da özür diledi yani, Allah var. Ama yani böyle şeyiz. Yani bu adam Rizeli, bu adamı nasıl küseceğiz zaten. <laughs> Saçlara bak Allah aşkına.
<laughs> Eyvallah. Melih, şimdi güzel başladık ama inşallah aynı güzellikte sinirin bozulmadan devam ederiz.
Evet.
Sana bir haber vereceğim. Muhakkak haberin de vardır senin illaki ama Nurettin Demirtaş, bildiğimiz üzere PKK terör örgütünün dağdaki eğitim görevlisi, eğitim üyesi, sözde eğitim üyesi ve daha önce de Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın da kitapları aynı şekilde İBB raflarında yayınlanmıştı. Son olarak Nurettin Demirtaş'ın kitapları yayınlandı. Buna karşı kamuoyu oluştuğu için sosyal medya üzerinden milli hesaplar bir ses çıkarttığı için İBB raflarından da kaldırılmış. Şimdi ne düşünüyorsun öncelikle? Bu teşebbüsler neden oluyor? Bir diyet ödemesi mi var?
Şimdi önce Mert şunu belleyerek başlamamız gerekiyor. Burada bir teröristin kitabını birisi, herhangi birisi bir rafına koysa ona biz halk olarak şunu diyebilir miyiz? Sen ne şerefsiz, ne alçak, ne haysiyetsin birisin diyebiliriz değil mi? Çünkü bir teröristin kitabını koyuyor. Yani terörün propagandasını yapıyor. Ben bunu demeye hakkına sahibim. İşte Ekrem İmamoğlu'nun başında olduğu İBB de bunu yapıyor. İzleyicilerimiz bunu iyice bir anlasın. Yani bazı şeyler artık normalleştirmeye çalışıyorlar. Zaten yaptığı şey de bu. Daha önce biliyorsun Devran Tiyatrosu vardı. Canan Kaftancıoğlu'dur, HDP'lerdir, Kadir İnanır gibi ne olduğunu artık dengesini sapıttı. Yani o kadar yıl emek vermişsin Yeşilçam'a ama dengesi sapıtınca insan işte yollar değişince gidiyor maalesef.
Ya Yeşilçam'a çok kişi emek verdi. Şimdi Hülya Avşar da Yeşilçam'da sonuç olarak.
Yani işte o emeği bir de ne tarafı doğru söylüyor.
Yani hani <laughs> yani
Çok doğru söylüyorsun kardeşim. Aynen öyle. Yani şimdi bu kitapla onu koyarak ne yapıyor? Aslında terörün propagandası normalleştirmeye çalışıyorlar. Daha önce de mecliste bunu FETÖ ve PKK'yı normalleştirmeye çalışıyorlar. Raflarla da kültürümüzü adeta empoze ederek gençliğimize bunu normalmiş, barış elçisiymiş gibi. Nasıl Canan Kaftancıoğlu, Sakine Cansız denen PKK'nın ilk kadın kurucularından olan kadın öldükten sonra yas tutup işte insanlık ölmüştür diye tweet atıyor ya.
Benzerini burada görüyoruz. O yüzden hani Ekrem İmamoğlu her yer çok, her şey çok güzel olacak derken herhalde her yer terörist kaynayacak gibi bir acaba bir algıyla mı yola çıktı diye insan sorası geliyor. Çünkü bu kitaplar yeni değil. Devran'da işte o kitabın daha benzeri kitaplar, şimdi isimleri bile anıp reklam etmek istemiyorum. Onu söyledim, ona bile pişmanım. Düşünün. Ya biz bu kadar hassasiyet gösterirken adam onu kitaplığına koymuş. Düşünsene çocuğun birini açıp yani o teröristin kitabı ne alacak? Dağlarda yerlere sigara izmariti atmıyor diye gazetelerde haber yapanlar vardı biliyorsunuz. Daha pek çok böyle isimler. Yani bunları meşrulaştırmak, güzelleştirmek istiyorlar, normalleştirmek istiyorlar Mert'im. Ya bunun başka bir açıklaması olamaz.
Peki şimdi burada bazı vatandaşlar ben sokakta sorduğum zaman bilmiyorlar. Sokakta işte Ekrem İmamoğlu'nun daha önce de sadece şimdi Nurettin Demirtaş değil daha önce de Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın kitaplarının yayınlandığını bilmiyorlar. Ben soruyorum, aa öyle mi, ilk defa duyduk, inanmıyorum diyorlar. Biz sosyal medya üzerinden, dijital medyada haberleri doğru düzgün yayamıyor muyuz? Gençlere, büyüklere, yaşlılara, orta yaş ulaştıramıyor muyuz? Bir eksik mi var?
Çok büyük eksik var zaten yıllardır dillendirdiğimiz gibi. Bizde bir hem eksik var hem de rehavet çok yüksek. Yani işte Cumhurbaşkanı çalışıyor. O çalışıyor. Bir şey olmaz. 15 Temmuz gibi aslında 15 Temmuz'da biz büyük bir sarsıntı geçirdik. Büyük bir irkilme. Allah-u Teala'nın tokatıydı aslında bizim için. Çünkü biz öyle bir rehavete kapılıyoruz ki Cumhurbaşkanı zaten çalışıyor. 7 düvele karşı mücadele ediyor. Sen ne yapacaksın? Yani bırak doğruyu aktarmayı, yanlışlara karşı sen niye algıları bozan adam diye böyle tanıtılıyor biliyorlar. Niye? Sokaklarda algıları bozuyorsun. Çünkü o algılar öyle yerleşmiş. Bir de insanımız kafasını kuma sokuyor. Sonuçta o yatmış. Adam şunu görmek istemiyor. Ya bunun teröristle yan yana ne işi var? Görürse sıkışacak köşeye. O yüzden bakma. Böyle bir de bir taraf var. Ama bizde maalesef gerçeklere karşı ya nasıl olsa Mert Armağan çıkıyor. Ya nasıl olsa işte diyelim Melih Esat Açıl çıkıyor. İki aferin deriz. Kardeşim sen de çıkın. Hani nasıl biz destek oluyorsak biz diyoruz ya. Çıkın, gelin, mücadele edelim. Sahada birlikte olalım. Yani
Yani sen benim babamın oğlu değilsin. Ben seni tanımıyordum.
ben de senin kıvırcık saçlarına vurulmadım.
Biz de yani <laughs> şimdi biz de
<laughs> Yani mücadele ruhu.
yani biz sosyal medya üzerinden değil de hani realde bir tanıştık, gerçekte bir karşılaştık. Sonrasında baktık enerjilerimiz aynı, birbirimizi sevdik. Aynı mücadeledeyiz. Yani yarın öbür gün çıkabilecek birisi zaten bize gelin kardeşim illa bizde bir bağınızın olmasına gerek yok.
Aynen.
Milli hesap olun yeter bizim için.
Ya aynı ya yerli bir duruş olsun. Ne memleketine bakıyoruz ne başka bir şeye ne bir yani şu ülkenin değeri ya şu anda yaşanan aslında trajikomik o kadar normal bir şeymiş gibi konuşuyoruz ki ben çıldırma sebebim bunlar. Ya rafında senin teröristin kitabının ne işi var arkadaş? Yani rafına bunu nasıl koyabilirsin? Bunu sormamız ve sorgulamamız gerekiyor. Şu an TT'nin yıkılması gerekiyordu. Benzeri bir durum. Yani benzeri bir durum olmaz. O kadar saçma ama olsa diyelim Akparti yanlışlıkla o kitabı biri koysa, bak bırak kitabın satılmasını, biri fotoğrafını çekse, şu an Mert Türkiye bir sarsılmıştı. Yani o istifalar, kütüphane görevlisi istifası, bilmem ne istifası. Şimdi işte bir haberler falan, işte bizim yaptığımız gündemler vesaire, ardından bir tane işte şey, o da istifadan sonra takip et, büyük ihtimal yeniden bir görev alır onlar.
Ya taciz olaylarından sonra bugün
Çünkü belediyeyi HDP'yle doldurdu.
Belediye HDP ile doldurdu. Adeta kan borcu öder gibi belediye HDP ile doldurdu. Çünkü zaten onu seçen onlar. Yani bir diğer taraftan Mansur Yavaş mesela kendisi ülkücü diye tanıtan ama seçildiği kişi HDP. Fatma Kurtulan diye hanımefendi vardı. Hanımefendi diyorum ama kendisi fistanların destekçisi yani. O da ondan da pişmanım. Hanımefendi denmez hatta ben söyleyeyim. Dağsız çardak Ha, öyle de denebilir.
Mezopotamya eşeklerinin destekçisi.
Onların destekçisi. İYİ Parti'nin yüzüne baka baka şunu demişti ya. Burada PKK'nın diye kendi söylemiyle PKK'nın oylarıyla burada duruyorsunuz diye. Bunlar yine HDP destekleyen oylarıyla burada. O yüzden o kitabı koymak durumunda. Koymama diye bir lüksü yok. Çünkü diyorum ya ardına sen teröristin ardına domino taşı gibi bunlar domino. Sırtını bak bu çok önemli. Sırtını terör örgütüne dayamışların partisine sırtını dayayan parti oldu CHP. Bak bu laf çok önemli. Sırtını terör örgütlerine dayamış partiye sırtını dayayan parti. O partiye sırtını Ekrem İmamoğlu dayadı.
Peki
Bak bunlar böyle terör örgütü yıkılmaya başladıkça bunlar domino taşı gibi göreceksin Mert'im. Yıkılacaklar Allah'ın izniyle.
şimdi bunlar hep birbirlerine dayıyorlar. Bunu anladım yani seçim zamanında.
Evet, dayanışma haldeler. Doğru, dayadılar.
Tabii güzel bir dayanışma içerisindeler.
Aynen.
<laughs> Bu dayanmaya da en son Meral Akşener katılmıştı ve şimdi de şikayetçi HDP'den.
Dayık.
Ne düşünüyorsun bu konuda? Bari onu da sorayım.
Ya İYİ Parti şey gibi sınıfta böyle hani birine tükürük atıp sonra hocaya hocam Mert bana tükürük attı diyen şey gibi, tamam mı? Arada kendini kaynatmaya çalışıyor. Bakıyorsun televizyonda filan ortalıkta çok böyle HDP şey yoksa bastırıyor, vuruyor, gülüyor işte biz de şöyle biz de böyle en büyük ülkücü biziz bilmem ne. Lan o zaman nasıl sen aynı kişiye o aday aynı kişiye nasıl destek verebilirsin? Nasıl birlikte olabilirsin? Madem terör partisi şimdi diyor ki mesela eğer böyle bir fezleke gelirse bunu onaylarız. Ulan seçime girdin adamla nasıl o zaman gidiyorsun? Hiç mi aklın demiyor sana? CHP ulan siz bunlarla birsiniz. Yani buna karşı bazen şöyle şeyler deniyor. İYİ Parti yarın Cumhur İttifakı'na yanına gelirse siz ne diyeceksiniz? Aynı şey. Eksik varsa yine söyleyeceğim. Ha geçerse geçsin. HDP'lilerden de biz istiyoruz. HDP'liler doğru yolu bulsun, geçsinler. Yani geçsinler. İstediği siyasi görüşü sahip olabilir. Devletin yanında bulunsunlar. Yani biz terör örgütünün yanında biz zaten ben bu partinin ismini söylerken ne diyorum? Terör örgütlerinin yanında bulunmasınlar. Terörist kitaplarını yapmasınlar. Terör tiyatrolarında bulunmasınlar. Yani mevzu o parti bu parti. Keşke başlarındakiler temizlense de eski köklerine ulaşabilse. Gerçi kökleri de ne? Yani derler ya kökünden bakabilirsin bitkinin. Kökünü lağım suyu çekmişse kökünden bir şey çıkmaz. Hepten zaten sıkıntı. Ondan diyoruz kapatılsın, kapatılsın, kapatılsın diye.
Ama şunu söyleyeyim son olarak, yani bugün HDP AK Parti ile MHP ile bir ittifak haline girmeye çalışırsa, AK Parti de HDP'yi kabul ederse ben Cumhur İttifakı'nı desteklemem. Açık ve
HDP AK Parti ile de şey olursa o halde o ayrı canım. HDP'nin yönetimi ayrıdır. HDP seçmeni ayrı.
halkı, evet, vatandaş ayrı.
Ha, onu bir altını çizelim 2 dakika.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaş ayrı.
Şunu net olarak söyleyelim. Yani HDP'ye şu an en yakın parti aslında Akparti. Bakın bir garip bir şey söyleyeyim. Bir taksici vardı seçim döneminde hatırlıyorum. Ya baktım Doğulu falan nereye verdin dedim. HDP'ye verdim dedi. E dedim HDP olmasa AK Parti'ye veririm. Allah Allah dedim. Ulan HDP Akparti faşist hani PKK falan şey yapıyor. Ya doğudaki halk böyle. Ama sıkıntılı olan doğudan batıya gelen üniversite öğrencilerin eline düştüğü o marjinal gruplarla değişiyorlar. Dinlerinden uzaklaşıyorlar.
DHKPC diyoruz buna da, evet.
Yani o şehir yapılanmaları KCK, DHKPC maalesef o çocuklarla bizim değerlerimizin arasını bozuyorlar.
MLKP.
O yüzden hani HDP'ye böyle ırki duygularla vermiş ve sonradan yanlıştan dönebilecek bir kitle olabilir ama gitgide bu kitle maalesef kayboluyor. O yüzden doğru sosyolojik uzmanlara ihtiyacımız var. Oralara doğru çalışmalar yapılması gerekiyor. 1970'lerde Erbakan Hoca Diyarbakır'da birinci sırada çıkıyordu. Bunun sosyolojik bir çalışması, altyapısı. Bu marjinal gruplara karşı ne yapılabilir? Çocuklar doğudan batıya geliyor. Annesi babası ağzı işte dualı, abdesti bilmem ne ama çocuğa bir geliyorsun hiç alakası kalmamış. Değerlerimizden uzaklaşıyor. Kendi değerleri seçebilir ama kalkıp sen benim devletime karşı bölücülük yaparsan, özellik safsataları yaparsan orada duracaksın. Orada ne derler adama? Alçak da denir. Bunu demekten de geri durmayız. Hain denir. Ben başta ne dedim? Açık açık söyledim. Teröristin kitabını satana bunlar söylenir. Hani tekrar edip de YouTube'daki yayını geri plana atmak istiyorum. YouTube'da da böyle bir şey var. Hatta söylerken bile çekindim ama bunu da bilin. Hani bazen şöyle olabiliyor. Ya Mert abi kanalınızı izleyemedik, görmedik. Hani bunu da söyleyeyim biraz sohbet olduğu için. YouTube genelde Mert gibi benim gibi kanalları geri plana atıyor. Bazen aramada bile çıkmıyor, sonradan çıkabiliyor. O yüzden zil ikonundan açın. Burada Mert'in izleyicilerine de söylüyorum. Zil ikonlarımızı açın ki anında bildirim olarak gelebilsin. Hem Mert'in hem de benim videolarım. Ben çok teşekkür ederim Mert'im.
Eyvallah.
Şu an
Yani Melih'e de sevgili izleyenler abone olalım. Videolarını beğenelim, ikonlarını da açalım. Çünkü şimdi demeyin ki eski köye yeni adet biz izliyorduk sadece Kanal Türkiye veya izliyorduk sadece Melih Esat Açıl demeyin. Birbirimize bugünlerde destek çıkmamız gereken bir dönem.
destek oluyor.
Çünkü ana akım medyanın ortaya çıkartamadığı haberleri çıkartıyoruz.
Kesinlikle. Bu konuda kesinlikle.
Söyleyemediği şeyleri tabii sen söyle.
Bu konuda tevazu göstermek istemiyorum. Çünkü ne için bu tevazuyu gösterdiğimiz zaman maalesef hiçbir şekilde onlar da bu durumu anlamıyor.
Evet.
Yani senin bu yaptığın yayınlar birçoğu aslında haberleri çıkıyor ama senin ismini kullanmıyorlar. Mesela bende de oluyor. Yapıyorsun mesela Netflix QTS ile ilgili gündeme ilk getiren biziz ama haberde o şekilde çıkıyor. Çıkmasın, canımız sağ olsun. Zaten amacımız o değil ama en azından yani bu işte izleyicilerimiz Allah razı olsun o değeri gösteriyorlar, görüyorlar. Bu arada bir daha tekrar ediyorum. İkinci yayınımız benim kanalda. Kanala gelmeyi unutmayın. Mert'le beraber o yayında da inşallah Mert'in başına gelen komik olacağını düşündüğüm ilginç konuları konuşacağız. Mert'im çok teşekkür ederim konuk aldığın için.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Melih'in kanalına geçiyoruz şimdi sevgili izleyenler. Melih'in kanalındaki videomuzu da bir izleyin. Aynı anda yükledik, aynı anda paylaştık. İyi seyirler.
Instagram'dan da takip edebilirsiniz ikimiz de. Onu da söyleyelim. Mert Armağan'ın kanalda Mert Armağan 53 diye, beni de Melih Esat Açıl diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah, görüşmek üzere Melih. Kendine çok iyi bak.
Evet.